Şimdi full doldurduk varili. Şöyle akşamları isterseniz böyle bir kapatma yapabilirsiniz. Hem yağmur gelmesin diye hem de farelerden korumak için. O bile yeterli. Aa, yiyor, yiyebiliyor ördekler de. Ama bence yüksekten olursa daha iyi olur. Bu artık hiç kaçmıyor bizden. İlk aldığımızda nasıl kaçıyordu?
Heh, şu şekilde.
Tamam.
Tamam.
Kapanıyor değil mi?
Tabii tabii, çok rahat.
Ay, başarılı olmasını çok isterim bunu. Deniyoruz şimdi bu yem kabını. Vallahi inşallah süper olur Allah'ın izniyle. Tamam.
Kuzum. Ne yaptın sen? Sen yiyebiliyor musun?
Yemez olur mu? Yiyor tabii.
Sen sevdin mi bunları? Sevdin mi bunu?
Son bir tanesi var.
Tamam.
Kapağını da kapatalım.
Kapağımızı da diğer tarafta kapatalım.
Kapağı da bu şekilde.
Böyle yaptık mı içine ya yağmur da girmez.
Aha.
Ondan sonra tamam, bitti.
Wow, çok iyi. Ya lütfen amacına hizmet etsin. Süper değil mi?
Evet. Aynen.
Yağmur da girmiyor. Üstünü de açamazlar.
Kesinlikle. Eğer bu başarılı olursa 2-3 tane konulabilir belki.
2-3 tane değil de bir tane büyük alırız.
Ha, bir tane daha büyük al. Aynen.
Ama işte 6 tane kapak sığdığı için birkaç tane, evet böyle 2 tane alınabilir.
Yapar.
Çünkü kapakları anca hani acıktıklarında saldırma anında 6 taneden fazla tavuğumuz var ya.
Evet evet, aynen öyle oldu.
Sen var ya paşa, inan ben seni anlamıyorum. Bunu da o zaman ördekler tarafına geçirelim. Daha iyi olur. 25 kilo alıyor ya.
Evet.
Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. Başarılı olur. Sizinle de paylaşırız.
Bunu götüreyim mi şimdi?
Olur. Onun zaten bitmiş, pek kalmamış. Güzel oldu. Şurası tam kapanmadı gibi ama gel bak. Burayı da kapatıver.
Neresi?
Tam sok, yani burayı tam içine koymadan kapağını kapatmışım.
Hmm.
Aha, burayı şey yapmak gerekiyor. Ha, kelepçeyi.
Oo,
Oldu mu? Ha evet, şimdi oldu. Girdi hepsi. Tamam, süper.
Tamam, burası da.